Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Portekiz'in final bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde hatırlayacağınız üzere Cezayir'de işgal edilip sadece Kuzey Afrika'da ve Batı Afrika'da sadece Fas kaldı işgal etmediğimiz. Fakat Fas İspanya'nın kontrolünde. İspanya İtalya ile savaştaydı ve Avusturya ile bayağı bir devletle savaştı. Arabistan, Angola, İsviçre bile savaşta. Bu bölümde hem Fas'ı hem de İspanya işgal ederek finali başlatacağız. Bir önceki bölümde Cezayir işgal ettik. Bu yüzden de burada bayağı bir ordumuz var. Bu askerleri şöyle bir toplayalım bu toprakta ve bir an önce Lizbon'a çekelim. Bayağı bir ordumuz var. Evet. 149 bin burada, 75 bin burada. Lizbon'da ordumuz yok. Şunlar gelsin. Cezayir'in de asimilasyon işlemlerini başlatalım. Evet, şöyle. Çok iyi oldu. Cezayir o kadar sağlam girdi ki hiçbir şey yapamadı. Üstelik kuzey topraklarını ele geçirdik. Bitti. Hiçbir şey yapamadı. Çünkü zaten en değerli toprak kuzeyde. Şunlara bakar mısın nüfus açısından yani. Bu arada Almanya eski gücünü toparlamaya devam ediyor. Baltıklara da girmiş. İsveç'le savaştı şimdi de. Onun dışında Macaristan bayağı bir büyümüş. Başka Tunus var. Tunus'u da ele geçirebiliriz. Bilmiyorum, gidişata bir bakacağız. Onun dışında ne olmuş? Kamerun burada yargı dağıtıyor. Kamerun'u da halledeceğiz. Şimdi abi İspanya için şuradan bir ordularımızı basalım. Savaşa hazırım ve İspanya savaşını ilan ettim. Ben şöyle Afrika'dan bir girelim. Evet, tamam şöyle dur. Şuradan da evet, dur sen şuradan bir dakika olmadı. Tamam. Çok güzel. O, bir tanesi alırım başladı olamaz sadece. Sorun değil, orayı askerle kapatabiliriz. Hatta şöyle bir yapsak.
Çok güzel. Afrika'da da şöyle Fas tarafında. Dur sen şöyle direkt git. Bunlar çok Madrid'in önlerine geldik. Yıl 2059 derken dur şurada Rabat. Gayet güzel. Gayet güzel abi. İspanya hiçbir şey yapamıyor. Bayağı bir devre savaşları yıprandı. Tabii Madrid, evet abi. Madrid'de direnişle karşılaşmadan işgal edebildik. Ordu getiriyor geriden. Fakat o ordu hiçbir şey yapamayacak. Şöyle bir daha az ordumuz var. Birazcık ordu getirelim. Gerideki orduları da kullanacağım. Çok güzel çıkarmaları başarılı oldu fakat geri aldık. Sevilla'ya attılar galiba. Burası neresi? Cadiz. Yok. Evet, dur şurada şunu gönderelim. Dur abi, bu da ordumuz aşırı az. Çok güzel. Şu Katalan bölgesi kaldı. Dur. Evet abi. Bu saatten sonra bir şey yapamazlar diye düşünüyorum. Toprakları var. Dur sen şöyle değil. Çok güzel. Evet abi, şu odaları kaldı. Onun dışında 7 eyaletleri daha var. Şöyle çıkarımızı atalım. Türkiye ordu getiriyor. Çok güzel. Bir şuradaki adaları kaldı sadece sana. Yok. 4 adet eyaleti daha var. Nerede ki? Nerede oğlum? Avrupa'da değil. Avrupa'da değil de nerede o zaman peki? Amerika burası mı? Aa, burada da varmış. O zaman şu orduyu da alabilir miyiz? Yetmezse Afrika'daki limanlardan çıkarırız. Çok güzel yetti. %97'lik bir kısımları daha var. Bu yok. Hangisi? Aa, şu ikisi mi?
Aa, bu ikisi kalmış, tamam abi. Tamam. Tamam, bu da kaldı. Çok güzel. %100 İspanya ile barışıyorum. Tüm topraklarını alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Çok iyi. Evet. İberya'nın hakimi olmaya başardık ve İberya'daki tek devlet artık Portekiz. Ordularımı hemen Lizbon'a çekeceğim. Asimilasyon işlemlerini başlatalım hemen. Asimile edeceğim toprak birazcık fazla. Hızlı şekilde asimile edeceğim. Daha çok topluyorum ki daha çok puan gelsin abi. Diplomasi puan gelsin. Gayet güzel. Bitti mi? Ay, şu bir tane kalmış sanırım. Onu da hemen nerede bu? Ha, bitmiş abi, çok iyi. İki tane teknoloji puanı gelmiş. Ordu bakımına vereceğim. Evet, çok iyi abi. Ekonomimiz tam 1 milyon 350 bin 266, 8 milyonda bir güzel bir nüfusumuz var. Şimdiki hedefimiz ise Kamerun düşündüm ki Kamerun Etiyopya İmparatorluğu'yla savaşta ve Etiyopya sadece Uganda ile İsviçre, Arabistan ve Demokratik Kongo Cumhuriyeti ile savaşta. Onun dışında da Çin Hindistan'ı ele geçirdi. Tayland, Vietnam sanırım. Bangladeş, Pakistan 2 milyon 601 binlik bir ekonomi. Dünya şöyle bir sıralamaya baktığımızda ekonomide Çin birinci sırada yok. Bu eyaletlermiş lan. Ekonomide Çin, Amerika, Japonya, biz dördüncü sıradayız ekonomide. Vay be. Amerika'yı bile geçmiş Çin. Bizim 1 milyon 350 bin, Japonya'nın kaç? Japonya belki ekonomide geride bırakırız. De adamlar hiç savaşmadan sadece Çin'le barışmış. Çin'e son savaş ilan etmiyor. Adamlar bir tane bile toprak fethetmedi ama. Orayı da kaybetmiş. Benim burası Japonya'nın da.
Bir tane bile toprak kaybetmeden adam neredeyse 2 milyona çıkarmış. 1 milyon 906 bin adam. Şimdi şu asimilasyon işlemleri bir sona ersin. Ondan sonra nereye yönelebiliriz düşünebiliriz. İtalya, güzel İtalya yönelebiliriz. İtalya'yı da işgal ettikten sonra şu İberya Birliği. Fakat Fransa'dan da toprak gerekiyor. Yok. İşgal edeceğimiz yer var. Mısır'ın şuradaki topraklarını ele geçirebiliriz de. Sınırlarımız çok saçma gözükecek. Görünecek. Tunus. Türkiye ile savaşta Tunus'u işgal edebiliriz bak. Tunus ve tabi askerlerimi gönderiyorum derken Türkiye Tunus'u işgal edebilir. O Tunus geriye gitti. Ama askerlerimiz geldi. Şimdi Tunus'a savaşımı ilan ediyorum. Şöyle bu topraklar zaten çöl. Pek bir şey yapamaz. En değerli toprakları tabii ki kuzeyde. Şöyle gayet güzel. Tüm saldırılarımız başarılı. Evet. Tunus'un başkentine girelim. Dur sen şöyle değil. İki yana sen. Dur bir dakika. Sen şöyle iki yana. Evet. Evet abi. Sadece şu topraklarını alsam bir gram topraklar alayım mı acaba burası? Dur şuralar işgal edilmiş de. En iyisi alayım yani. Şu işgal edilmiş toprak ordularımızı hemen şurada bir toplayalım. Çok iyi. Tunus'un başkentinde. Çok güzel. Askerlerimiz gelsin. Bunları hemen bir Lizbon'u çekelim. Çok güzel abi. Şöyle hemen asimilasyon işlemlerini başlatalım. Tunus'ta aldığımız topraklar üzerinde. Bir tane teknoloji puanı gelmiş. Araştırma vereceğim onda. Tamam, şimdiki hedef Kamerun mu? Kamerun savaşta hala. En iyisi başka bir yer. En iyisi İtalya. Yani İtalya'dan şu iki adayı almak istiyorum ben sadece. Sicilya adasında alsak. Dur, İberya Birliği için hangi topraklar gerekiyor? Fransa'dan da gerekiyor ama. En iyisi ilk olarak bir Fransız savaşı ilan edelim.
Hiç ayarlamayacağım abi, direkt Fransa savaşını ilan ediyorum. Fransa ölmüş bitmiş oldu zaten. Almanya savaşırken bayağı bir yıprandı. 506 binlik bir ekonomisi var. Alsa değil yani. Şöyle. Ben şu toprak yeri, bir tane toprak yeri kesinlerim. Tamam abi, burayı da aldıktan sonra daha fazla ilerleme gerek yok. Fransa, şu toprağı istiyorum sana veriyor mu? Tamam, çok iyi abi. Şu Barcelona'da bir toplayalım ordularımızı. İtalya. Orasını edelim. Şimdi lazım şu ada. Neyse biz ikisini birden işaretledim. Çok güzel. Tamam, şimdi Roma'ya bir çıkarma atalım. Güçlerini tespit. Ay şöyle yokmuş. Tamam, o zaman Sicilya adasından bir çıkalım. Yani nereler gerekiyor? Şurayı da alacağım ben. Hatta şuradan da ilerleyelim. Çok güzel. Şöyle. Sicilya adasını da hemen hızlıca bir şekilde elimize geçirdikten sonra İberya Birliği'nin kalan topraklarını da ele geçireceğiz. Evet, İtalya nedense hiç ordu çıkarmıyor karşımıza. Sanırım başka bir ordu, Avusturya ile savaşta. Avusturya yendi ama neden ordu çıkarmıyor? Oo, 67 bin ordu getiriyor. Bu hiç iyi olmadı fakat o toprak, bir dakika, o toprak gerekiyor abi ya. O zaman şöyle yapalım, bir geriye bir çekelim, bu ordular bir gelsin. O zaman bakalım İtalya devleti ne yapacak. Şöyle. Tamam, dur şunları ilk olarak geriye çekelim. Tayvan, ha tamam Tayvan'mış. Ben İtalya ordusu sandım. Tamam, saldırıyor fakat geriden biraz Allah'tan Roma'ya doğru yere başkentlerini geri almaya çalışıyorlar. O zaman şöyle istiyorum ben, İtalya alabiliyor muyum? Şurayı.
Vereceğim mi? Verdi ve Berberini formlayamıyoruz. Neden? Şuna sahip değiliz. Ha, Cebeli Tarık varmış bir de. Tamam da sorun değil. Cebeli Tarık'ı da hemen şurada bir asker basalım. Sen saldır şuradan. Giremedik. Nedense. Yine giremiyoruz. Bu sefer girdik abi ve İberya Birliği'ni forum. Evet abi. İberya Birliği'ni sonunda kurmayı başardık. Dur, başkenti Lizbon'a taşıyalım. Böyle daha iyi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Portekiz'in finalini başardım. Bir önceki bölümde hangi ülkeyi çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Alttan video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.